Denge modeliyle yaşamını yeniden nasıl dizayn edebilirsin? Doğa bir denge üzerine kurulu. Aynı şekilde bedenimizin de kendi içinde bir dengesi var. Yani genel olarak aslında yaşamın bir dengesi var. Ama modern yaşamda bu dengeyi tam olarak sağlayamayabiliyoruz. Çünkü kompleks bir yaşam, birçok şey var ve kendi doğamızın dışında yapmamız gereken şeyler de oluyor. Bu koşullarda belki sen de birçok şeye yetişemediğini hissediyor olabilirsin. Yaşamını yeterince verimli, kaliteli, dengeli şekilde yaşamadığının, bir şeylerin içten içe eksik olduğunun belki sen de farkındasındır. Bu videoda sana denge modeli denilen bir çerçeveyi anlatacağım. Bu çerçeveyi öğrenerek yaşamını genel olarak hızlı şekilde analiz edip nelere ihtiyaç duyduğunu ve nelere dikkat etmen gerektiğini daha iyi anlayabilirsin. Böylece yaşamındaki o kaliteyi, o verimliliği, o dengeyi nasıl sağlayabilirsin? Bununla alakalı önemli bir adım atma şansın olacak. Videonun sonunda sana bugün anlatacağım bu denge modelini nasıl uygulamaya geçirebilirsin? 3 basamaklı bir yolu da önereceğim. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeni öneririm. Denge modeli yaşama bütünsel olarak kolayca bakabilmeni sağlayan ve birçok amaçla da aslında farklı şekillerde de kullanılabilen çok güzel bir model. Nusret Peseşkiyan adlı bir psikiyatrist ve psikoterapist tarafından geliştirilen pozitif psikoterapinin içinde kullanılan bir model aslında. Ki pozitif psikoterapide benim kendi çalışmalarımda da sıklıkla kullandığım en ön planda olan EMDR'nin yanında gelen model. Bizim kendi kültürümüze de çok uygun sonuçlar veriyor. Şimdi burada denge modelinde 4 tane temel alan olduğu düşünülüyor. Birincisi beden alanı, ikincisi ilişki alanı, üçüncüsü başarı alanı, performans alanı ve dördüncü alan gelecek, anlam, maneviyat alanı. Yani genel olarak aslında sen de şöyle bir baktığında yaşamın bu 4 alandan ibaret aslında. Beden alanıyla başlayalım. Beden alanı aslında adı üzerinde bedensel tüm ihtiyaçlarını içeren, bedensel ihtiyaçlarını karşıladığın her türlü faaliyetin bulunduğu yaşam alanı aslında. İşte yeme, içme, uyku, hareket etme, cinsellik gibi gevşeme, rahatlama, birçok ihtiyaç bedensel anlamda karşılandığını hissettiğin ihtiyaç bu alana giriyor. Çok çok önemli. Ve denge modelinde de gördüğün gibi en tepe noktaya koyuyoruz beden alanını. Çünkü sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bedensel olarak iyi olduğunda, yeterli olduğunda aslında bu diğer alanlara da olumlu olarak yansıyor. O yüzden çok çok önemli bir alan. İkinci alan ilişki alanı. Diğerleriyle kurduğun ilişkiler, bu alanda yaptığın her şey ilişki alanına giriyor aslında. Sevmek, sevilmek, değer görmek, onaylanmak, bağ kurmak, takdir edilmek gibi ihtiyaçlar bu alanla karşılanıyor. Tüm sevdiğin kişilerle kurduğun ilişkiler, işte annen, baban, eşin, çocukların, arkadaşların, meslektaşların ve diğer tüm insanlarla kurduğun her türlü ilişki bu alana giriyor. O yüzden çok çok önemli diğer bir alanda ilişki alanı. Üçüncü alan başarı alanı. Başarı performans alanı. Özgüven, başarı, yeterlilik, yetkinlik gibi, güç, kontrol gibi ihtiyaçlarını karşıladığın alan başarı alanıdır. Gündelik hayattaki sorumlulukların, görevlerin, işin, yaptığın her şey aslında bu anlamda performansa dayalı yaptığın şeyler başarı alanına giriyor. Bu da çok önemli olan alanlardan bir diğeri. Bu arada yeterli hissetmek için illa her şeyi en iyi şekilde yapman gerekmiyor. Kendi kusurların, eksikliklerin, kendinde geliştirmen gereken noktaların farkında olup aynı zamanda bu başarı alanında yeterli de hissedebilirsin. Yani ben öğrenebilirim, üstesinden gelebilirim, zorlukların üstesinden gelebilirim hissini taşıyabilmek başarı alanının önemli boyutlarından biridir. Denge modelinin dördüncü önemli alanı da gelecek, anlam ve maneviyat alanıdır. Kendini güvende hissetmek, geleceğe baktığında pozitif hissedebilmek, pozitif bakabilmek, belirli hedeflerinin olması, bir rotada ilerliyor olduğunu hissedebilmek bu alana girer. Ve aynı zamanda anlamlı yaşadığını hissetmek, yaşamında belli anlamların, değerlerin olması, maneviyatının olması da yine bu alana giren önemli bir ihtiyaçtır. Şu anda bu videoyu izlerken de aslında dördüncü alan faaliyeti olarak hareket ediyorsun. Yani kendinde belli şeyleri geliştirerek diğer üç alanda beden, ilişki, başarı alanlarında aslında daha huzurlu, daha tatminkar, daha doyumlu bir hayatı nasıl yaşayabilirsin? Bu amaçla bir arayış içindesin ve şu anda da beni dinliyorsun. Dolayısıyla bu dördüncü alan aslında diğer üç alan konusunda da ne yapacağını, nasıl bir yol izleyeceğini aslında sana gösteren bir paket programdır. Sana bir rota sunar, belli değerler, yaşam felsefeleriyle o diğer üç alana ne kadar önem vermen gerektiğini, değer vermen gerektiğini sana gösteren alandır aslında. Evet, denge modeli genel olarak bu şekilde dört tane alana ayrılır. Ve birçok sorunun temeli de denge modelindeki enerjinin aslında yeterince dengeli şekilde dağıtılmaması nedeniyle olur. Birçok psikopatolojiyi, birçok psikolojik problemi, kronik stresi aslında bu denge modeli üzerinden açıklama şansımız var. Yani bu denge modelini aslında birçok farklı şekilde kullanabiliyoruz. Mesela enerjinin dengesiz dağıtılmasına örnek verecek olursam, diyelim ki bir kişi başarı alanına, performans alanına yeterince enerji harcamıyor. Daha çok ilişki alanından beslenmeye çalışıyor. İlişki alanını sürekli kafasında kuruyor, düşünüyor, enerjisini oraya ayırıyor. O zaman kendi içinde belli özgüven sorunları, anlamsızlık sorunları yaşayabilir. Çünkü ilişkiden daha çok bunu karşılamaya çalışıyordur. Ve ilişkiden de bunları yeterince karşılayamayınca kendini ilgisiz, değersiz hissetmeye başlayabilir. Ya da diğer bir örnek vereyim. Diyelim ki bir kişi ilişki alanına pek zaman harcamıyor ama başarı alanına çok fazla zaman harcıyor. O zaman işkolik şekilde bunu tanımlayabiliriz bu durumu. O zaman da belki ilişkilerde belli sorunlar yaşayabilir ve bunun yanında yalnızlık hisleri, bağlanma problemleri de bununla beraber gelebilir. Tabii şöyle bir durum da var. Yani bir kişinin bağlanma problemleri varsa bu yaşam alanlarında eğer belli travmalar yaşadıysa, mesela örnek verecek olursam, ilişki alanında erken dönemde yeterince sağlıklı ilişkiler kurmadıysa ve daha çok kendi kendine bir şeyleri halletmek ve daha çok başarı alanı üzerinden takdir edilmeyi, onaylanmayı yaşadıysa, o zaman güncel hayatında da, yetişkinlik hayatında da enerjisini daha çok başarı alanına odaklayacaktır. Yani bu noktada kendi altyapın da enerjiyi nasıl dağıtacağını aslında yönlendiriyor, bunu şekillendiriyor. İdeal koşullarda denge modelindeki 4 alana da enerjini dengeli bir şekilde ayırman önemlidir. Yani bu tabii %25, %25 şeklinde tüm alanlara dağıtmak belki pek pratik olarak mümkün olmayabilir. Bazı alanlara daha çok enerji harcaman gerekebilir içinde bulunduğun duruma göre. Ama çok az enerji harcıyorsan bazı alanlara, bazı alanlara da çok aşırı enerji harcıyorsan o zaman bu beraberinde belli sorunları getiriyor. Şimdi belli hastalık dönemleri, hastalık sorunları, belli krizler, yaşamdaki önemli kısıtlılıklar nedeniyle yaşam döngünde, denge modelinde bazı kısıtlanmalar olabilir. Mesela salgın dönemlerinde daha çok evde zaman geçirmek durumunda kaldığında aslında diğer alanların birçoğu da bundan negatif olarak etkilenebiliyor. Bu kısa bir süre için olduğunda tolere edilebilir bir şey. Aynı şekilde diyelim ki tez aşamasındasın, yüksek lisans, doktora eğitimi alıyorsun. Şimdi orada enerjini daha çok bu alanlara ayırman çok anormal değil, gerekli olan bir şey. Ama bunu çok çok uzun süre aynı şekilde devam ettirirsen orada sorunlar çıkıyor. Denge modelindeki alanlar aslında çok temel ihtiyaçlara dayandığı için işte bedensel ihtiyaçlar, yeterli hissetme, Bağ kurma, ilişki kurma ihtiyacı, onaylanma, rota çizme, umut hissetme, güvende hissetme gibi çok temel ihtiyaçlarla bağlantılı olduğu için eğer sen denge modelindeki belli alanları ihmal ediyorsan aslında temel ihtiyaçlarını ihmal ediyorsun demektir. Dolayısıyla tabii ki belli sorunlar, sıkıntılar çıkacaktır. Peki öyleyse nereden başlamak gerekiyor? Bu denge modelini kullanarak yaşamını nasıl daha kaliteli hale getirebilirsin? Senin için 3 basamaklı bir egzersiz oluşturdum. Bu 3 basamaklı egzersizi uygulayarak önemli bir adım atabilirsin bu konuda. Birinci basamak, öncelikle bu denge modelini bir kağıda çiz ve şöyle bir karşına al. Ve daha sonra o denge modeline bakarak bu 4 alanda ne durumdasın? Bunu bir düşün. Beden alanını, ilişki alanını, başarı alanını, gelecek anlam, maneviyat alanını şöyle bir gözden geçir. Hayatında bu konularda neler yapıyorsun? Her bir alanla alakalı ne kadar enerji yatırımın var, ne kadar iyisin? Bunu bir düşün. Daha sonra ikinci basamakta bu her bir denge modelindeki alan için neler yapabilirsin? Birer tane şey bulmanı istiyorum. Yani örnek veriyorum. Mesela beden alanıyla alakalı belki işte her sabah kalktığımda 15-20 dakika işte spor yapmak. İşte başarı alanıyla alakalı belki her gün zaman yönetimiyle alakalı olarak günlük program yapıp çalışmak. İlişki alanıyla alakalı belki ailene ayırdığın zamanla alakalı bir plan program yapmak ya da gelecek alanıyla alakalı olarak belki belli aralıklarla oturup hayatının üzerinde düşünmek şeklinde bazı alışkanlıkları düşünmeni isteyeceğim. Her bir alan için birer tane. Üçüncü basamakta da bu belirlediğin alışkanlıkların her birini nasıl uygulamaya dökebilirsin, gündelik hayatına nasıl yedirebilirsin? Bunun üzerinde kafa yor ve uygulamaya küçük küçük adımlarla niyetlen. Bu süreçte daha da verimli şekilde bu denge modelini hayata geçirmeyi yapmak istiyorsan seninle başka bir yöntem de paylaşmıştım. Uyan yöntemi dediğim bir yöntem var. Bu yöntemle alakalı konuşmamı dinleyerek uyan yöntemini doğrudan bu denge modelini hayata geçirme konusunda kullanabilirsin. Böylece çok daha verimli şekilde yaşamını bu yeniden dizayn etme sürecini gerçekleştirebilirsin. Denge modeli konusunda daha çok video paylaşmamı istersen aşağıdaki yorumlara yazabilirsin. Kanalıma abone değilsen abone olmayı, beğendiğin ya da beğenmediğin videoları işaretlemeyi unutma. Aynı şekilde bu videolardan faydalanabileceğini düşündüğün kişilerle sosyal medya hesaplarında videoları paylaşabilirsin. Tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak.